En son düğme parka geldiğimde tohumuz küçücüktü biliyor musun Safiye? Sen daha önce hiç geldin mi? Ay Naci deli misin? Annem kıyameti koparırdı. Niye pis diye mi? Mutlu oluruz diye. Abla. Aynen. Hangisiyle başlamak istersin? Ay bunlar çok yüksek ya. Sizin başınız dönmez mi? Mideniz bulanmaz mı? Abla. Abla bence. Ee, o değil de Heh, işte. Atlı karıncaya binmelisin. Çok kolay, böyle basit, eğlenceli bir şey. Ya hayır, ne atlı karıncası? Şuna binelim, dönme dolaba binelim. Evet. Değil mi baba? Dönme dolaba binelim. Lütfen, lütfen abla. Hadi. Ay yok, siz ne istiyorsanız ona binin, beni karıştırmayın. Ben binemem bunlara. Yani atıp tutuyordun, imkansız diye bir şey yoktur diyordun. <laughs> ne oldu? Al işte Naci. Sana olan aşkı da bir yere kadarmış demek ki. Öyle mi abla gerçekten? Üf. Çocuk gibi ısrar etme be. Ya sus karşı sen? Ha? Abla bak bunu diyorum Ay işte. Ay tövbe estağfurullah. Hayır korkma. <laughs> Naci, Naci düşmeyiz değil mi? Buna binip ölen var mıdır acaba? Olur mu öyle şey Safiye? Bak gayet emniyetli, yoksa insanlar çocuklarını falan bildirmez de bunu. Ay millet çocuklarına neler yapıyor? Bana bak kurban olayım. Eğer kötü olursa hemen durdurursun değil mi söz var? Tamam Safiye söz veriyorum tabii ki öyle. Tamam. Ay korkarsam elini tutarım ben. Korkmadan tutsan keşke. Hayır öyle değil yani. Tutarım, sıkarım suyunu çıkarım yani ona göre. İki elimde sana feda olsun Safiye. Safiye Ay, ay. Ama bak gözünü açman lazım. Öyle tadı çıkar bunu Safiye. Naci. Ay Naci ben çok fena oldum. Vallahi içim içim böyle bir ha havalanmaya başladı. Bir fena oldu. Bak biz hani kuşlara özeniyorduk ya. Bak işte biz de gökyüzündeyiz Safiye. Bana bak göğe bakalım falan deme şimdi kurban olayım. Ay. Nereye istersen oraya bakalım Safiye. Nereye bakalım? Ay. Naci. Tamam. Tamam o zaman birbirimizin gözlerine bakalım. Tamam. Tamam. Düşmeyiz değil mi? İzin vermem Safiye merak etme. Ben de izin vermem. Ay. Buralardan bakınca her şey böyle minicik görünüyor sanki değil mi? Öyle. Geçen sene geldi aklıma. Ne kadar mutlu olmuştum. Ay. Hayatımda böyle ilk defa biri bana sürpriz yapmıştı. Hem de hayalini bile kuramayacağım biri. Sen. İnsanın içinden başka bir şey gelmiyor ki. Öyle hakkını veriyorsun sürprizlerin. Ya şu gözlerin, buna park ışıkları gibi ışıldıyor. Biliyor musun? Hmm, o zaman benimle evlenir misin Esat? Evlenirim. Ya <laughs> sen benimle evlenir misin? Ay şey bir dakika ee, şimdi şöyle <laughs> biraz benim zaman vermen lazım biraz bana ya yani düşünmem lazım da benim şey yani. Veremem. Tamam <laughs> evlenirim. <laughs> Tamam evlenelim o zaman. Nasıl şaka yaptın? Güzeldi. Korktun? Korktum. Hatırlıyor musun hem? Bir keresinde seninle binmiştik dönme dolaba. Sen hiç sesini çıkarmamıştın. Meğer miden bulanıyormuş. İnince kusmuştun. Yok baba. O ben değildim ben miydi acaba? O da değildi. Biz seninle hiç dünya parka gelmedik baba. Hiçbirimiz. Olsun ama şimdi geldik. Değil mi? Çok da güzel oldu. İyi ki geldik baba. Şimdi siz o zaman gitseydiniz ben yoktum. Gelemezdim çok da kıskanırdım. İyi ki gitmemişsiniz baba. Doğru söylüyorsun. Ben seni anlıyorum baba. Çok zor. Ne zor? Birini kaybettikten sonra... ...onunla... ...anılarının olduğu bir yere gelmek... ...orada mutlu olmaya çalışmak... ...çok zor. Belki burada bir yerdedirler ha. İnci de. Ömer de. E hadi o zaman el sallayalım onlara. Hadi. Hadi. Safiye. Ne dersin? Ay tamam ben örtümü serdim. Sen kullan ben karışmam. İyi hadi bakalım atla. Gülben Esat'a söyle bu sefer o ödesin. Allah Allah. Tamam baba tamam Esat ödeyecek. Esat öde Allah aşkına aldı suçu versin. Tamam öderim tabii. Öderim Hükmet baba. <laughs> ben hallettim kimsenin bir şey ödemesine gerek yok. Bu akşam kapattım burayı. i̇yi ki söyledin. Aman da söyledin kapattım diyor. Bir Allah'ın kulu yok etrafta kapattım da kapat. Sanki biz anlamadık. <laughs> tamam Niye tamam. kapatmış olabilirsin? <laughs> Hadi Gül ben buna bindik daha önce. Yok ben onu düşünmüyorum ki başka bir şey düşünüyordum. Pis çünkü yani arabada direksiyonda kapısı da ben ben pis dokunamam ona ben süreceğim. Sen yana geç olur mu? Hay hay. Evet hadi bakalım. Bir Dur dakika. hemen bunu sereyim. Bir dakika pis pisim. Usta ha. şoför haydi. Kız Gül ben ne maceraya girdim. Hazırsanız çok hadi hadi. şeyler. Dur seninkim de. Tamam <laughs> tamam, tamam. Sanki dersin şoför. <laughs> Allah. Hazır mıyız? Ben çok hazırım. Hadi <laughs> bakalım. Ne yapacağım? Olmuyor. Aynen öyle bas oraya. İşte bu kadar. Herkes dikkat etsin. Bas kazanmaz. Bas Bir ben oraya git oraya. ben oraya. Sana al. A ama yani yiyemezsen hiç şey yapma, ben yerim yani üzülme. E... Hayır yani ben elma sevmiyorum ama elma şekeri de hiç denemedim. Bu ilk o zaman öyle mi? Deneyeyim mi? Denesene. Ay çok heyecanlıyım, <laughs> şuradan mı yiyeyim? Oh. <laughs> Nasıl? Çok güzel. Güzel değil mi? ya. Ay Esat. Ablam benim bunu yediğimi görürse ağzımı çamaşır suyuyla yıkar. <laughs> Yok canım. Gerçekten. Dörmemesi <laughs> lazım. <laughs> tamam. Yakalandım. Abla. Abla. Abla valla. Ee, Esat, Esat istedi de kıramadım ben Esat'ı. Yoksa valla şeyinden değil yani. Yok Gülben ben iyi yapmışsın. Afiyet olsun kardeşim. Kızmadın mı? Kızmadım. Kıskandım sadece. Keşke Naci de ben de yapabilseydim, görebilseydi bunları. Mutlu olurdu eminim. Ablacığım ya olur mu? Sen bugün neler neler yaptın. Deli misin? Ne kadar mutlu oldu. O. Ne oldu? Ne oldu Gülben? Ne oldu abla? Safiye abla, abla. İyi misin abla? Ne oldu? Dur, dur bir dakika Gülben. Abla. abla Başı döndü. Başı döndü. Otursun. Abla. Safiye, ne oldu? İyi iyi misin Safiye? Safiye abi çıkıyoruz buradan. Eve gidiyoruz. Ne oldu birden? Çıkıp eve gidiyoruz. Çıkalım, gidelim, gidelim. Gidiyoruz değil mi? Çıkıyoruz. Gidelim. Gidiyoruz eve gidiyoruz. Gidelim. Safiye. Gidelim. <laughs> Ee, her şey bitti mi şimdi? Allah'ım, Allah'ım.